Faruk. Abi ben çıkıyorum. Öğlen yemekte bir arkadaşımla buluşacağım da. Eğer geç kalırsan benim hastalarla ilgilenirsin değil mi? Ayıp ettin toprağım. Keyfine bak sen. Ee, Tolga. Ha. Biliyor musun bak aklıma ne geldi. Ne geldi Faruk? Toprağım diyorum ki. Hı. Hani bir öğle vakti. Sen, ben, Sinem. Şöyle boğazda güzel bir yere yemeğe çıksak. Sonra sen ortamdan hafif uzasan. Ben, Sinem, Deniz, Mehtap. <laughs> i̇şte bir baş başa kalsak. He? Faruk. Efendim Topra. Allah'ım ya Rabbim ya. Olmayan bir aklı arada bir fikir geliyor olması ne kadar enteresan bir şey değil mi? <laughs> e, tamam tamam kızma Topra. Tamam hadi çıkıyorum ben. Güle güle. Merhaba Aa. baba. Merhaba Faruk amca. E, merhaba Barış. Barış. Ne işin var burada? Okula gitmedin mi bugün sen? G gittim de baba. Şey, e, şey. hah! Öyle yemeğini birlikte yeriz diye düşünmüştüm. Öyle mi? Ben de bugün bir arkadaşla birlikte yiyecektim yemeği. Neyse birlikte yeriz. <gülüyor> ne gülüyorsun lan Kereta? <gülüyor> bir şey Faruk amca. Aklıma komik bir şey geldi de. Neyse Barış hadi çıkalım geç kaldık. Tamam baba. Faruk çıktık biz. Güle güle toprağa. Efendim? <laughs> Efe? <laughs> Kemerini bağladın değil mi Barış? Bağladım babacığım. Aferin sana. Ulan nerede bu yağmur kafe ya? Ulan Coşkun, ulan Coşkun. Alo. Coşkun oğlum nerede bu yağmur kafe ya? Sabahtan beri girmediğimiz sokak kalmadı baba ya. Abi İstanbul'da yaşıyorsun. İstanbul'u bilmiyorsun var ya sen. Coşkun. Tamam tamam ben tarif edeyim sana. Salona göre gel. Tamam hadi tarif et. Şimdi, abi sen le girdin mi? Kenar sokağı diye bir tabela gördüm. Gördün mü? Tamam. Yok, bunda Şefik Sokak yazıyor. Hı hı. Aa! Yok, yok, dur. Şener Sokak yazıyormuş bunda. Tamam, geliyorum. Hadi bakalım Cino. Plan işlemeye başladı. Ulan Coşkun, ulan Coşkun. İlk sahada Sürümlü Sokak, İlk sağda Sürümlü Sokak. Ya oğlum bu tabelada Sülünlü değil Çınar Sokak yazıyor. Hay benim salak kafam, salak kafam. Allah Allah. <laughs> ya benim gözler iyice bozuldu ya da kafa yedim. Daha demin burada Çınar Sokak yazıyordu şimdi Sülünlü Sokak yazıyor ya. Kafa yiyeceğim. Kim değiştirdi bu tabelayı ya? Yapma baba ya önceden de bu yazıyordu. Cinler değiştirecek değil ya. <laughs> Komik espriydi Barış. Neredeymiş arkadaş bu baba. kafe? Hah tamam Töşko'nun tarif ettiği kafe burası. Ya Barış bir tuhaflık yok mu? Baksana hiç kafe gibi gözükmüyor burası. Hem dördüncü kat hem ortalık bir tuhaf sanki ofis girişi gibi ya. Allah Allah. Tamamdır ortak. Zili de çalmıyor buralardan sen. Ayak yolu değil, araba yolu. <laughs> Bakınlar. Şu gökdeleni alıp buraya koyabiliyoruz. Bu da ne sağlıyor bize? Yani gökdelenler arasında... Ejder, kapı! Manzaram tamam, seninki abi. iyiydi, benimki kötüydü. Değil mi? Onu alıp buraya getirebiliyoruz. Ha. Eğer vallahi bu tekniği geliştirebilirseniz... Ooo! Abi, bak kimler geldi? Ama burası siz... Barış? Hoş geldin Tolga birader. Bir saniye ya. Sizin burada ne işiniz var? Burası Yağmur Kafe değil mi? Buranın kafeye benzer bir hali var mı? Tabi dün akşam yediği dayak kalıcı bir hasar oluşturdu. <laughs> Allah Allah. Anlaşacağız değil mi Tolga canım? Ha? Konağı bana satacaksın herhalde. <laughs> ben belgeleri hazırladım. <gülüyor> <gülüyor> Saçmalamayın beyefendi. O konak kayınvalidemin ve o istemedikçe de satılmayacak adamlarınızla beni korkutamazsınız. Ne diyor lan bu? Hani sen anlaşmaya gelmiştin? Allah Allah! Yedim ulan seni Ejder, bitir işi! <laughs> Hadi bakalım Lilo, sıra sende. İrfan abi kimle konuşuyor bu ya? da babası gibi üştük herhalde. <laughs> İlk gördüğümüz ders az geldi galiba birader. Ama kusura bakma, seni dövmem lazım. Allah! Gidin ulan çene! <laughs> Eyvah! Silah! Donduralım! Hop, hop! Hadi hadi! Aslanım hadi la! Hadi, hadi, hadi. Tamam tamam! Şimdi süper yumruk zamanı! Hop hop hop! <laughs> Bize niye dondu? Çok mu soğuk, üşüdün mü? Süt versin Cino Bey. Gitti Kendi kendine konuş. Yeter. Kıdır. Kıdır bir şeyler yap. Eşler evden gidiyor Kıdır. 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 Ve ortak. Final! Vay be müthiş be çak oradan! Vay be! Ne kadar güçlü yumurtaların ya! Aslan babam be! Aslan Vay be! Ben neymişim de haberim yokmuş ha? He? Hem evimizi kurtardın hem de öcünü aldın be baba. Kurtardın değil mi? Tabii ya. Ben kurtardım. Merak etme evlat. Baban ailemizi bütün tehlikelere karşı korur. <Gülüyor> <Gülüyor>